Değerli izleyiciler merhaba. En son on altı Eylül iki bin yirmide size bir videodan seslenmiştim. Ama ondan sonraki süreçte kişisel iş yoğunluğum nedeniyle video çekimi için zaman bulamadım. Ve daha ziyade ulusal kanallarda ve yazılı basında takip ettiyseniz oralardan yorumlar vermeye çalıştım. Ama önceki videoyu bugün tekrar izlediğimde e, görüyorum ki aşı ile ilgili e, süreç aynı orada belirttiğim gibi e, yaşandı diye düşünüyorum. E, Çünkü bir koronavirüsle ilgili aşı çalışmaları vardı ve bu aşı bulunduğunda da e, ama zaman olarak ne zaman olacağını kestirmemiz zordu. E, Benim beklentim sene sonuna kadar e, bulunabilir şeklindeydi. Ama biraz daha önce olunca tabii bundan altın fiyatları e, o yorumda da belirttiğim gibi e, baskılanacaktı ve nitekim e, baskılandı ve buna ayrıca e, bir de tabii e, Amerika'da seçimleri demokrat aday Biden'ın kazanmasıyla beraber e, onun iyimserliği de eklenince beklentilerden daha fazla geriledi. Benim beklentim bin sekiz yüz elli, eğer orası kırılırsa bin yedi yüz seksen doların seviyeleriydi. Biraz daha sarklı oldu. bin yedi yüz elli dört dolara kadar gerilediğini gözledik. Ancak bunun çok uzun sürmeyeceğini ve buralardan tekrar tepki alımları gelebileceğini belirtmiştim. Nitekim bugünlerde de bunu yaşıyoruz. Tabii tepki alımları neden geliyor? Özellikle E, aşının e, tabii e, bulunması, uygulanması zaman alacak. Bunun hemen birdenbire e, ekonomilere olumlu yansımaları olmayacak. Ama beklentiler e, bu noktada satın alınacak. Fakat e, hatırlayacağınız gibi e, Trump döneminde e, özellikle Amerika'da bir trilyon sekiz yüz milyar dolarlık bir teşvik paketinden bahsedilmişti ve yılan hikayesine dönen bu teşvik paketinin Trump e, özellikle e, anketlerde kazanamayacağını görünce bu teşvik paketiyle ilgili biraz daha e, ötelemek istedi. E, seçimden sonra olsun dedi. E, nitekim kaybedince de e, bu e, teşviğin çıkarılmayacağı beklentisi de vardı. E, böyle olunca da e, bu altın fiyatlarını biraz daha buradan da baskıladı. Ama son günlerde yapılan açıklamada e, özellikle Biden hükümeti kurulmadan önce e, yine e, Trump hükümetine e, acilen e, teşvik paketi çıkarılması gerekir. En azından bir kısmını çıkarılması gerekir şeklinde e, taleplerde bulunuldu ve burada e, bir miktar e, e, kabul gördü gibi görünüyor şu anda ve dokuz yüz milyar e, dolarlık e, yeni bir teşvik paketi sene sonuna kadar çıkacak gibi görünüyor. İşte bu haber üzerine altın e, bin yedi yüz elli dört dolar on seviyelerinden başladığı tepki alımlarıyla da birlikte e, bin sekiz yüz kırk dolara kadar yükseldi bugünlerde. E, ve buralardan da tabii çok hızlı bir yükseliş, iki üç gün içinde böyle altmış yetmiş dolar onsluk bir yükselişin bir e, muhakkak düzeltmesi de olabilir ama bu daha sınırlı olacak gibi görünüyor. E, dolayısıyla bundan sonraki süreçte de altının yukarı yönlü seyir izlemesi söz konusu. Ee, bazı tabii yatırımcılar veya e, bizleri izleyenler telaş içinde altın daha da düşecekmiş, daha da düşer mi şeklinde e, sorularla karşılaştık. E, bence altın daha fazla düşmez. Çünkü sadece pandemiden dolayı altın yükselmedi. Pandemi öncesinde de ekonomilerdeki bozulma, eksi faizler ve e, özellikle ticaret e, savaşları ile ilgili, aynı zamanda bizim bölgemizde ve diğer bölgelerde e, jeopolitik gerginlikler, İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden ayrılması sürecindeki yılan hikayesine dönen bu gelişme yine e, o zaman raflarda e, raflara kaldırılmıştı ve onun nedeniyle bin altı yüz dolarlar seviyelerini görmüştük altında. Ve şimdi e, bu e, tabii pandemi süreci geçtikten sonra veya e, aşı bulunduktan sonra bu e, gelişmeler yeni Biden hükümetiyle beraber tekrar raflardan masaya inecek ve bunlar tekrar yaşanmaya başlayacak. Bu da tabii ki oluşacak e, tabii tedirginlikler altını destekleyecek diye düşünüyorum. Bunun yanında eksi faizler sürdüğü sürece e, ki esas temel altını destekleyen gelişmeler bunlar. Diğer taraftan kripto para çalışmaları var e, önümüzdeki yıllar itibariyle. Dijital para çalışmaları yine Merkez Bankası'ndan, Merkez Bankalarından sürdürülüyor. Bunların altına destek olması beklentisi var. Dolayısıyla altın e, bu gerilemede e, bir alım şansı verdi, alım fırsatı verdi. E, Buralardan alınan altının önümüzdeki yıl itibariyle tekrar kazançlı hale getirir geleceğini unutmamamız gerekir diye düşünüyorum. Dolayısıyla benim beklentim bin sekiz yüz elli dolar on seviyeleri geçilirse bin dokuz yüz elli iki bin dolarlara doğru sene sonunda veya iki bin yirmi birin Ocak ayı itibariyle bu seviyeleri görmemiz işten bile değil. Gerekçesi ise özellikle Biden hükümeti geldiği zaman da eğer biraz önce bahsettiğim dokuz yüz milyar dolarlık teşvik paketi çıkarılırsa bunun üzerine bir dokuz yüz milyar dolar daha Biden hükümetinin çıkarması söz konusu olabilir. Zaten bugünlerde özellikle hem Amerikan on yıllık tahvil faizlerinde yükseliş var ki bu biraz altını baskılamıştı. Burada bir gerileme söz konusu olabilir. Diğer taraftan zayıf dolar ki altını destekleyen en önemli gelişmeler bugünlerde Özellikle Euro dolar e, seviyesinden bakacak olursak bir yirmi ikilere doğru yaklaşmış bir euro dolar paritesi görüyoruz. Dolar dış piyasalarda diğer para birimleri karşısında zayıf seyrini e, sürdürüyor bu paket açıklanması beklentisiyle, ama bu çok fazla uzun sürdür, süremeyebilir. E, fakat e, bu arada tabii e, özellikle gelişmekte olan ülke para birimlerinin dolar karşısında güçlenmesi de e, bir miktar tabii o piyasalarda e, risk iştahını artırmış gibi de görünüyor. Diğer taraftan yine biraz önce bahsettiğim gibi özellikle İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden anlaşmalı mı anlaşmasız mı ayrılacağı bu senenin sonunda belli olacak. Vakit de daralıyor. Buradaki gelişmeler de altını destekleyecek diye düşünüyorum. Dış piyasalardaki görünüm aşağı yukarı böyle. Bu arada petrol fiyatları yükseliyor. Diğer endüstriyel metal fiyatları yükseliyor. Bunların yükselmesi de işte aşı bulunduğu için en, tekrar e, üretimi başlanacak e, ve e, normale dönülecek bir sürece girilecek şeklinde açıklamalar olsa da bunu tabii zaman alacağını ben düşünüyorum. Ama beklenti satın alınırken e, endüstriyel metal fiyatlarında başta bakır olmak üzere de e, yükseliyor. Bu arada e, tabii e, özellikle Çin'de üretimin başlamış olması bunları destekleyen gelişmeler arasında bulunuyor. E, böyle bir süreçteyiz tabii ki. E, içeride ise e, özellikle tabii değişiklik oldu. İşte Amerika'da nasıl başkan değiştiyse içeride de bir taraftan Merkez Bankası Başkanı, bir taraftan da Hazine ve e, Maliye'den sorumlu bakanın yerine Sayın Naci Ağbal e, getirildi. Bunun, bunların gelmesiyle beraber bir e, söylem değişikliği, piyasa dostu açıklamalar ve piyasalara biraz daha moral verici, e, tekrar bir iyimserliğin olduğu bir döneme girmiş durumdayız. Bunları daha fazla açıklamayayım. Zaten siz medyadan da ve diğer yorumlardan da bunları izlemişsinizdir muhakkak. Ama bu söylemlerin biraz da aksiyona dönmesi gerekiyordu. Piyasa bunu da bekliyordu. İlk aksiyon Merkez Bankası'ndan geldi ve dört yüz yetmiş beş baz puanlık bir faiz artırımı söz konusu oldu ve politika faizi sadeleştirildi. yüzde on beşlere getirildi. Diğer taraftan yine Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan yapılan açıklamalarda özellikle e, piyasaların istediği e, gelişmeleri e, aktaracaklarını belirttiler ve oradan da piyasa dostu açıklamalar geldi. E, şimdi oradan da bir aksiyon bekleniyor. Eğer bunlar gerçekleştirilebilirse biraz daha e, iyimserlik artabilir gibi görünüyor ama e, dolayısıyla e, tabii bunun temelinde e, özellikle dış piyasalardan e, girdi beklentisi e, olan döviz e, ihtiyacı e, bir noktada e, piyasalarda e, bir tedirginlik oluşturuyor.
Bir de turizm gelirlerinin zayıf olması ve bu mevsimde yeni bir e, turizm, yeni bir e, döviz girdisinin e, oldukça zayıf olması, e, aylık ihtiyaçları, reel sektörün e, döviz açık pozisyonlarını kapatması, bankaların döviz açık pozisyonlarını kapatması nedeniyle o işte e, faiz artırımıyla gelen dövizdeki aşağı yönlü seyir yedi nokta elli T L'ye kadar gerilemişti. E, ama şimdilerde yedi nokta seksen beş T L'ye doğru bir yükseliş içinde oluyor, görüyoruz ki e, özellikle dış piyasalarda dolar diğer para birimleri karşısında gerilerken Türk lirası karşısında yükseldiğini görüyoruz. Bu da tabii çarpan etkisiyle içeride yirmi dört ayar altının fiyatını oluşturacak önemli bir gelişme. Bir taraftan dış piyasalardaki ons fiyatını takip ederken içerideki dolar T L fiyatını da yakından izliyoruz. Bu süreçte işte yedi yetmişlere hatta yedi altmışlara kadar gerilediği süreçte altının dış piyasada fiyatının da gerilemesiyle beraber yirmi dört ayar altının gram fiyatının dört yüz kırk dört T L'ye kadar gerilediğini gözledik. Bu serbest piyasadaki fiyat, bankalardaki fiyat dört yüz kırk iki lira civarındaydı. Ve sonrasında hem onstaki son günlerdeki yükseliş ve bugünlerde dolar T L'nin tekrar yedi seksen beş yedi doksanlara dayanmış olmasıyla beraber yirmi dört ayar altının gram fiyatı da hızlı bir şekilde tekrar toparlandı ve e, şimdilerde e, dört yüz altmış beş T L seviyelerine, hatta dört yüz altmış sekiz T L seviyelerine kadar e, yükseldiğini gözlüyoruz. E, bu noktada e, özellikle dört yüz yetmiş beş beş yüz bandını e, yılbaşına kadar sürdürecek bir e, yirmi dört ayar altının gram fiyatını görebiliriz. Bunların gerekçelerini hem döviz tarafında hem de e, özellikle altının ons fiyatında biraz önce özetlemiştim. E, Dolar T L'deki beklentilerime gelecek olursak, her ne kadar dışarıda dolar zayıf olsa bile biraz önce belirttiğim gibi döviz ihtiyacı nedeniyle içerideki talebin de e, bir miktar fiyatı yukarı çekme olasılığı var. E, beklentim gerilemelerde yedi yetmiş beş, yükselişlerde de yedi doksan beş seviyeleri. E, bu da altını e, işte dört yüz yetmiş beş beş yüz bandına yerleşmesinde neden olabilir. Bundan önceki yorumlarda da belirtmiştim. Sene sonu beklentilerimiz işte beş yüz, beş yüz yirmi, beş yüz otuz T L seviyeleriydi. Ama e, biliyorsunuz Ağustos ayında çok hızlı bir e, altının onsunda iki bin yetmiş beş dolara kadar yükselen bir seyirle e, bunun çok çabuk aşıldığını ve e, Ekim ayında da e, dolar T L'deki e, sekiz nokta elli yedi T L seviyesine ulaşmasıyla beraber altının e, özellikle beş yüz otuz sekiz beş yüz kırk T L'ye kadar yükseldiğini gözlemiştik. Buradan hızlı bir düzeltmeyle işte demincek de belirttiğim gibi dört yüz kırk dört T L'ye kadar geriledi. Buradan gelen alımlarla o işte çok hızlı gerilemenin getirdiği toparlanmanın da bir miktar baskısıyla Altın dediğim gibi sene sonu itibariyle yedi yetmiş, dört yüz yetmiş beş beş yüz T L seviyelerine kadar bir toparlanma olabilir. Zaten bundan önceki yorumlarda da yine izleyeceksiniz. Altın alacak olanların orta ve uzun vadede altın almalarını önermiştik. Kısa vadede eğer altın alacaksanız riskli olabilir demiştik. Son dönemde işte çok yüksekten aldım, düşer mi diye soranlar var. Biraz önce belirttiğim gibi orta ve uzun vadede düşünürseniz karlı çıkarsınız. Ama kısa vadede her gün dünyada değişik bir gelişme olabiliyor. Özellikle yüksek likitte dünyada hala mevcut ve artması da söz konusu. Çünkü Avrupa Merkez Bankası'ndan da yeni bir teşvik ile tahvil geri alımları şeklinde bunları yapacaklarını Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde söylüyor sık sık. Bunları da göz önüne aldığımızda işte bu yüksek likitte eksi faiz büyük yatırım fonlarının, Amerikan bankalarının çok spekülatif ve çok hızlı hareket eden, yatırım araçlarında adeta sörf yapacak şekilde hareket eden bir süreçte olduğunu görüyoruz. Mesela geçtiğimiz günlerde dolar zayıf olmasına rağmen altın da beraber zayıftı. Veya ne bileyim hisse senetleri aynı şekilde e, güçlüyken bir anda zayıfladığını görüyoruz. Yani topluca bir e, yatırım aracına hep birlikte giriliyor. Bütün yatırım araçlarına hep birlikte de çıkılıyor. O bakımdan net bir e, hani yorum yapmak da bazen zorlaşabiliyor. Öngörülebilirliğin zayıf olduğu dönemlerde de e, tabii ki bunu söylemek öyle çok da kolay olmuyor. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte çok fazla endişe edilmemeli. Bir düzeltmeye geri çekilmeler olabilir ama her geri düzeltme, geri çekilme yeni bir yükselişin habercisi olacaktır. Altın tarafında, döviz tarafında da özellikle e, sene sonuna kadar e, çok fazla aşağı yönlü bir seyir olmayacağı gibi böyle e, geçtiğimiz dönemde gördüğümüz öyle sekiz elli seviyelerine doğru da bir hareketin olmayacağı düşüncesindeyim. sekiz T L seviyeleri önemli bir direnç seviyesi, muhtemelen oraya kadar toparlansa da buradan bir, e, bir miktar düzeltme e, söz konusu olabilir. Çünkü bir taraftan da Merkez Bankası e, aksiyon alıyor, e, munzam karşılık oranlarını yükseltiyor, T L'yi biraz daha sıkmaya çalışıyor. Ama bu arada da enflasyonda da işte yine yükseliş var. Ekim ayı, Kasım ayı enflasyon verisi beklentilerden biraz daha e, olumsuz geldi. Bunun da tedirginlikleri sürüyor. Dolayısıyla çok yönlü bir e, ekonomik gelişme ve e, siyasi gelişmeler de söz konusu. Bütün bunları değerlendirecek olursak temkinli olmakta fayda var diye düşünüyorum. Çok fırtınalı fiyat hareketlerine bir kenarda çekilmek e, ve o fırtınanın dinmesini beklemek yatırımcı için en önemli e, tavsiye kararı olabilir. Dolayısıyla böyle hareket edildiğinde de e, yatırımlardan çok fazla bir mağduriyet yaşanmaz. Hepinize bol kazançlı, sağlıklı e, günler diliyorum. E, yakın zamanda tekrar e, sizlerle beraber olmak üzere. Hoşça kalın.